Merhaba YouTube. Bugün 16 Eylül saat 21.32. Bugün yine yaptıklarımızdan kısaca bahsedeceğim. Serimizde olduğu gibi serimizi izleyenleriniz bilir. 7-3 bir işe başladık. 7-3 7-3 var diye bir iş. Bu hafta 7-3'üm. Aynı şekilde bugün 3'te çıktım iş yerinden. 4 gibi evdeydim. Yine yorgundum tabii ama bol kafein tükettim bugün. İlk defa bu kadar kafeini fazla aldım herhalde. <laughs> Ama bünyeme iyi geldiğini düşünüyorum. Şu an gayet rahatım. Uyku düzenimi düzeltmek amacıyla yaptım bunu. Yoksa çok düzensiz uyuyordum. İşten geldikten sonra yatıyordum. Sonra pişman oluyordum tabii. E-ticaret ve dijital ürünlerimle içerik üretmeye odaklanamıyordum. Yine şu an bu videoyu çekerken gerçekten zorlanıyorum. Bir anda işe başlayıp bunu yaptığım şeyleri sürdürmek gerçekten yorucu. Ama bir yerden fedakarlık yapmak gerekiyor tabii. Yoksa bir şey başaramıyoruz. Evet. Günlük yaptıklarımızdan bahsettik. Yine hedeflerimizden birazcık bahsetmek istiyorum. Ne diyebilirim bu konuda? Şu an dijital ürün üzerine odaklandım bayağı. Meta paneli üzerinden. Kendi e-ticaret markamda satışlarımı arttırıyorum. Stratejiler geliştirip basit, herkesin uygulayabileceği bir strateji geliştirdim. Bunu da dijital ürüne dönüştürüp sunmayı düşünüyorum aynı şekilde. Bir önceki videomda da belirtmiştim bu durumu. Sürekli aynı şeyleri tekrarlıyor zihnim. Bol bol kitap okumaya odaklanıyorum. Kitaplar benim konuşmamı biraz daha toparlıyor. Gün içerisinde çok konuşmuyorum. Gereksiz yere çok konuşmuyorum ki aklımdakileri unutmak istemiyorum. Şu an çok kendimi betimleyemeyebilirim, konuşamayabilirim. Yine aynı şekilde kafam karışık biraz. Yani bu kadar. Evet, biraz kameranın doygunluğu ve netliği garip gelebilir. Telefonla video çekiyorum bu sefer. Farklılık olmasını istedim, merak ettim nasıl olacak diye. Şu an bayağı bir ışık vuruyor ve yüzüm net şekilde çıkıyor. Diğer kameramla çektiğim zaman biraz daha karanlık çekiyordu aynı ışık altında. Bir farklılık oldu benim için de. Bu kadar benim anlatmak istediklerim. Videoları böyle çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz, ya çok önemli bir şey değil tabii bu ama <laughs> nereye baktığımı bile bilmiyorum. Kameraya bakınca nasıl gözüktüğümü şu an bilmiyorum. Garip geliyor. Hiç uzatmayacağım. Merak ettiğim bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsin. Serimizi izleyerek serimize göre kafana aklına takılan bir konu varsa yoruma yaz veya istediğin yerden bana ulaşabilirsin. Değerli vaktini ayırdığın için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.